Selamünaleyküm. Bugün biraz mor reyhan hakkında konuşmak istiyorum. Bakın bu mor reyhan ama içerisinde bazıları yeşile dönmeye başlamışlar, bazıları böyle sarı gibi. Bunun nedeni ne biliyor musunuz? Aslında şu an havalar burada aşırı derecede kapalı. Yani inanılmaz kapalı. Neredeyse hiç güneş yok ve burası şu an buz gibi zaten. İnanın buz gibi yani. Güneşi yeterli derecede alamadığı için rengi dönmeye başlamış ve zaten fark edersiniz bakın bitkinin yönelişi bile bu tarafa doğru. Neden? Güneş çünkü bu taraftan geliyor. Güneşe, yani güneş dedim ışık yani. Güneş yok yani bayağıdır ya, hiç yok. Yani böyle yalancı güneş bile yok hava çünkü o kadar kapalı ki. Bakın şöyle arada değiştiriyorum ki yerlerini, hatta saksıları bile, buradaki saksıyı diğer tarafa, oradakini buraya almaya çalışıyorum. Hani yeterli kadar hepsi elinden geldiği kadar gün ışığı almaya çalışsın diye. Bunu arada yapabilirsiniz. Bakın diğer bitkilerinde bunu böyle ters çevireceğim. Çevirdikten sonra yine öbür tarafa da alacak. Çünkü hepsi ışığa muhtaçlar yani. Ama mor olan bütün ürünlerde durum aynı. Bende tıbbi nane de vardı. Sayfada görürsünüz mesela mosmor rengi. Bakın bu tarz bitkiler, yani mor renkli bitkiler rengini güneşten alır. Ve cidden hani o vitamini aslında güneşten aldığı vitaminle saklıdır. Yani vitaminden, güneşten geliyordur o sahip olduğu vitamin ki mor bitkiler yeşil olan bitkilere göre çok daha sağlıklı. Yani bu bayağı açıklanmış bilimsel bir şey. O yüzden bu tarz bitkileri direkt güneşe ekmenizi tavsiye ediyorum. Bakın şimdiden ediyorum. Bunu merak etmeyin. Güneş çıktığında, yeteri ışığı aldığında bunlar rengini zaten yine mora döndürecekler. Ama gidip gölge bir alana bunları kesinlikle dikmeyin. Gidin en güneşli alan nereyse, hani mor reyhanı da işte hani tıbbi naneyi de, bu tarz ürünleri bu tarz yerlere ekin ki hem rengi güzel olsun hem de gerçek vitaminine ulaşabilsin.